Herkese merhaba.
Herkese merhaba oğlum.
Bak merhaba, bende anahtar var.
Nasıl bir oyun? Bomboş bir yere geldik.
Anne bir şuraya gelsene.
Bir anlat önce. Bomboş bir yer burası.
Bir gel, sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim?
Bak. Elimde anahtar var ya.
Evet, anahtar var elinde. Vuruyor mu anahtarı? Kıracaksın mı? Oy, annesini kırdı gene.
Ama anne sen beni dövemezsin. Çünkü ben çok geliştim ve ilerideki sopadayım. Sen beni hayatta dövemezsin.
Ha, kaçıncı seviyedesin?
Beni, beni dövmen imkansız. Şuralarıma bak mesela. Şuralarıma bak.
Abba, yüz on dokuzda Buğra. Anam biri beni dövdü. Lan durun, niye dövüyorsunuz da? Aa, bu şey oyununa benziyor.
Ne?
E, tokat oyun. Herkes birbirine atıyordu ya tokat.
Ama bu o oyun değil.
Bomboş burası, hiçbir şey yok. Ben vurabiliyor muyum birinci seviyedeyken?
Anne ama anca sen şu an o kıza vurabilirsin.
Abo, nasıl vuruyor böyle?
Hayır ben ben dövdüm hep.
Ay.
Anne ben o kızı dövdüm. Şu çekici adam da sizi dövdü.
Çekişli daha mı öndeymiş?
Evet, çekici benden bile önde.
Hmm.
En iyi çekiç.
Oy. Ben nasıl para kazanacağım dostum?
Annem yanıma gelsene.
Seni nerede bulayım kocaman alanda?
Anne.
Hah, burada mısın?
Bak şimdi ben bir bak ben kaçar.
Bomba atacağım. Ben de kaçarım.
Ama ama sen bir şey yapacaktım ya.
Benim patlatacaktın.
Merak ediyorum sadece hemen kaç.
Tamam hadi duruyorum.
Ama bombam bitti artık.
Bitti mi, gelmez mi bir daha?
Evet.
Kafamı yere sokturdun Buğra.
Ama, ama sen bomba, bombaya at. Bak şimdi sen at.
Nereye atayım? Sana mı?
Bak şimdi ben kaçarsam patlayacağım.
Ben burada bekleyeyim. Oy, kendi bombamda kendimi patlattım.
<laughs>
Çok değişik bir oyun. Bomboş bir oyun. Herkesin elinde bir sopa var. Herkes herkese vuruyor. Aa, böyle boş vurunca da oluyormuş Buğra. Kimseye vurmadan da oluyormuş. Aynı eldiven oyunundaki gibi. Paramız nereden artıyor dostum?
Anne hadi birlikte çalışalım.
Doink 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 doink.
Ya ben bunları döverim hepsini. Merak etme şunu döverim.
Döv oğlum.
Ama sen çekil önümden, sen dövemezsin ya. O seni döver işte.
Oy.
Sen niye saldırıyorsun adama?
Ne bileyim ya, sana yardım edeyim dediydim dostum.
Gel birlikte çalışalım. Neredesin?
Ee, ben şimdi beş olmuşum dostum.
Hani önümde durma, yanımda dur. Birlikte çalışalım. Sen olduğun yerde dur.
Tamam.
Ben senin yanına geleceğim, birlikte çalışalım.
Duruyor. E, bunlar bana vuruyor.
Anne o benden bile güçlü, kaç.
Oo, elinde ne var onun öyle?
Anne insanlardan kurtulmak için anca...
Hı.
Anne bak peşimde adam, ne yapacağım?
Vur oğlum. Bir şey olmuyor mu?
Hayır o benden bile güçlü birisi.
Hmm. Bence ben şuraya gideyim ya. Burada herkesi dövemezler herhalde. E burada da vuruyorlar Buğra.
Hayır şu an canları gitmiyor.
Gitmiyor mu? İyi bari. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Ama canım gitti. Hani ölmüyordum burada?
Ama burada güvenli alan yazıyor. Bak burada güvenli alan yazmıyor.
Hmm. Yazıyor evet. Ama beni gene öldürdüler. Noob'um diye mi öldürüyorlar beni Buğra? Burada dükkana gidip sopamızı mı değiştiriyoruz? Kendi kendine mi değişiyor?
Evet bura, bura bura değişiyor.
Ha, biz kendimizi almıyoruz.
Ama anne bana sakın sataşma, bu çok ilerideki sopa, sen daha başlardaki sopası.
Aa,
Hayır hatta bana hiç sataşma bence.
ben de şu duvara vurayım. Al duvar sana, al. Al duvar sana.
Duvara vuruyorum. Anne ben, ben duvarın içinden de seni öldürürüm.
Hayır, öldürme beni.
Aa, duvarın içinden geçtim.
Ay.
Lan kaç oğlum lan.
Bir de öldür, bak bak eline bar şey almış, balyoz almış, beni dövüyor ya.
Hani ben mi?
Şu oğlan.
Lan oğlum lan.
Neydi o elindeki oğlanın? Çekiç mi?
Bayloz o benden bile güçlü, o en sondaki galiba.
Hmm. Sopalar elimizde. Kaç kaç geliyorlar, kaç. Beni öldürecekler. Güvenli bölgeye gidelim de beni kimse öldüremez. Anam anam anam, gelmeyin gelmeyin. Kaçın kaçın. Güvenli bölgedeyim. Güvenli bölgedeyim. Vurmayın bana. Vurmayın bana. Ya Buğra vurmasana. Oğlum niye vuruyorsun bana ya? Bir de fırlattın yani. Ya ben kimseye vurmuyorum. Acaba sopamı indirmem gerekiyor? Güvenli bölgede ha? Hadi indirdim. Vur bakayım bana. Bak. Sopamı indirirsen bana vuramıyorsun. <laughs> Ay çok komik. Ay gülme var mı bunda? Güleyim biraz. <laughs> Buna bana vuramıyor.
Anne şimdi sen bekle.
Bur burada kimse bana vuramaz.
Anne ben bu sayımı yüz yirmi üç yaptım.
Hmm, ama ben burada gelişemiyorum sopam olmadığı için tabii.
Anne, anne şimdi ama artık hala sana anne hala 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 sana vuramam ya.
Bıraktım. Bıraktım. Kimse vuramaz. Hı hı.
Bomba bile sana vuramaz aslında.
Ya bakalım patlıyor muyum? Aha patladım la. Ama hiçbir şey olmadı.
Al.
Ölmedim.
Bak dedim ya.
Ölmedim. Vuramazsınız bana. Tan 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 tan.
Anne uçtum ben. Anne sadece güvenli alanda bomba seni uçurur, bir şey yapmaz. Ama şu adamı dövdüm.
İşte elimde sopası varsa dövüyorum. Bak sopamı çıkardım. Beni öldürebilirsin. Bak gördün mü?
Evet anladım.
Sopam yoksa beni öldüremezsin. Anam güvenli bölge nerede? Güvenli bölgeyi kaybettim.
Ha burada. Ama anne sopan olmazsa da geç, gelişemiyorsun.
Evet o zaman da gelişemiyorum değil mi? En iyisi güvenli bölgeye gitmeyeyim ben.
Anne şu adamın sopası.
Ben en uzaklara gideyim. Kimse beni yakalayamasın.
Ben de
Sopama bakın dikenli olmuş. Dikenli yarasa olmuş sopam. Dikenli yarasa olmuş sopam. on dördüncü seviyedeyiz arkadaşlar.
Ha?
Buğra'ya bakıyoruz. yüz yirmi beşinci seviyede. Wow wow. Buğra tabi benden önce oynuyor, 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 gelişiyor. Sonra anneyi çağırıyor dövmek için. Ben de biraz gelişeyim de Buğra'yı döveyim.
Anne bak, anne sen levye almışsın artık.
Anam sopam değişti. Kalabalık çubuğu olmuş.
Anne şimdi beni dövebilirsin.
Dövebilir miyim? Anam biri vurdu arkamdan.
Anne onu dövebilirsin.
Lan git buradan. Git.
Anne bak.
Seni vururum ha.
Anne bekle ben vurayım onu.
Git. Vur oğlum. Döv onu.
Zaten kaçtı. Bak beni dövebilir.
Sana vuruyorum bakayım gidiyor mu canın? Oy seni tutturamıyorum ya. Buraya vuracağım tutturamıyorum bir türlü. Oy gene beni öldürdün.
Ben anne bu çok ilerideki.
Oy.
Sen de balta olacaksın sonra anahtar olacağım.
Ha. Ben daha on yedideyim oğlum. Seni nasıl öldüreyim? Hı?
Anne,
Şunlar, şunlardan kaçayım, beni öldürürler şimdi.
anne en iyisi güvenli alana git.
Güvenli alanda da gelişemiyorum dostum ya.
Hayır sana saldıracaklarsa.
O zaman bırak sopanı diyorsun yani değil mi?
Evet tam saldırmalarına geliyorlarsa bırakacağım.
Güvenli alanı bir bulsam. Oh çok uzaktaymış. Çok uzaktaymış güvenli alan. La li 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 la.
Bak mesela şuna vurmaya çalışacağım. Vuruyorum ama şimdi bana saldıracak.
La li la li la li la.
Nereye?
Güvenli alan güvenli. yirmi, yirminci seviyeye geldim.
Ben yüz yirmi yedinci değil. Yani en iyisi korumada durmak değil mi? Ama korumadan çıkıyor şu an hareket.
Lan vurma bana.
<laughs>
Vurma anneme. Bak gene öldürdü beni ya. Bu nasıl bir ölme şekli? Ölüyorum ölüyorum geri diriliyorum ya Allah'ım yarabbim. Kaç, kaç canlıyım ben acaba?
Ama sen bir canlısın.
He? Ölüyorum geri diriliyorum ama. Bak bak hepsi bana saldırıyor. Bak Nup'a bak hele. Lan Nup. Kötü Nup'a bak hele. Kötü Nup da beni öldürüyor, gördünüz mü? Benim Nup olduğumu anladı sanki.
Anne bunda koydu birisi kaç.
Bir şey olmuyor dedin ama.
Ama güvenli alandan çıkıyorum. Aa sobamı indirdim. Sıra ne yapıyor?
Nup bana taktı kafayı. Nup bana taktı kafayı.
Hala seni mi dövüyor?
Arkamda bir de Buğra var. Arkamda bir de Buğra var.
Anne sobanı indirsen ne yapıyorsun?
Gelişmeye çalışıyorum sana.
Anne canım çok az kaldı.
Sana yetişmeye çalışıyorum.
Anne ben kılıca geçtim.
Aram Buğra'nın kılıcı var artık. Bakayım bir yakından. Dur vurma. Bakayım kılıcına. Oy. Kılıcın daha büyükmüş.
Anne bak bir dur vurayım ya.
Oh, vurdular zaten.
Allah benim anne buradan kaçar ben.
Kaç oğlum kaç. Hı hı hı.
Lan bak oğlum lan.
Herkesin işi gücü yok. Buraya toplanmış. Birbirlerine vuruyorlar. Böyle oyunları sevmiyorum.
Bak anne ne vurayım? Bakayım kaçta öldürüyor onu merak ettim.
Hadi öldür. Öldür. Bir, iki de öldürdün la. İki de öldürdün beni. Anam sopam mı değişti diyecektim. Arkamda biri varmış. Onun sopasını benim sopam sandım.
Anne onun çok, çok geç. Ama bak seni iki vuruşta öldürüyorum değil mi?
Evet.
Ama gel gel.
Yakalayamazsınız beni.
Ama şunu bana vuramıyorum ki hiç ya.
Beni onu tabi vurayım bir. Demin beni öldürdüydü.
Anne ben öldürdüm. Allah çekiçle öldürdü beni.
Oy. Oy yoruldum. Kolum ağrıdı. Bu nasıl oyundu böyle ya? yirmi altıya zor geldi. Burak kaç leveldesin? yüz otuz iki. Oy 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 oy.
Bakalım sopamız değişecek mi? otuzda mı değişiyor acaba?
Yani kötüdür benden.
Anam Buğra geliyor. Kaç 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 kaç. Buğra beni yakalayamaz.
Anne bir şey yapmayacaktım ki.
Buğra beni yakalayamaz. Buğra beni yakalayamaz.
Anne bak iki vuruşta öldürüyorum.
Hadi yakala da öldür. Anam öldürdü lan. Sen sopanı indir bir de ben seni öldüreyim ya.
Anne hadi göreyim. Hadi göreyim.
İndir sopanı ama arkandan biri geliyor.
Ama ben aşağı atlayacağım. Aşağı atlayarak kurtuluyor sen.
Hmm.
Anne o, o, anne o canımı hemen anne o canımı hemen indiremedi.
O da atladı aşağı. Hmm.
Anne bak. Anne bak geliyorum, arkandayım.
Hmm, tamam, sopan var mı?
İndirdim.
İndir bakayım, ben sana vurabiliyor muyum? Öldürebiliyor muyum seni?
Canım azalıyor ama güç, bak güçlü olduğum için.
Kaç? Beş, altı, yedi, kaç vurdum lan? Bak bir de bomba atmış bana.
Anne ama ben güçlü olduğum için güçlülerin canını hemen indiremezsin.
Hmm.
Lan niye öldüm lan?
Canın gitmiş ondan.
Ben mi öldüm?
Ya ay sopam değişti. Sopam değişti. Tat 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 tam. Savaş baltası oldu. <laughs> Arkamdan kılıçla vurdular.
Anne nerede yazıyor? Nerede yazıyor sopamız?
Seninki kılıçmış. Şurada yazıyor mavi yerde. Benimki savaş baltasıymış. Baltalı oldum. Gelin ben, gelin ben, gelin gelin bir öldüreyim sizi. Gelin bir öldüreyim sizi. Buğra, gene sen beni öldürdün dostum.
Anne bu kılıç. Kılıç mı daha güçlüdür, balta mı?
Balta mı? Kılıç daha güçlü herhalde.
Ama anne bak benim kılıcım daha geçmem için kılıca iki tane daha büyümem lazım.
Oy öyle mi? Daha ben şu pembeliden olamadım ya.
Anne o da benden bile önde. Onu nasıl olur?
O senden de mi önde o?
Evet.
Ha. O zaman biz biraz gelişelim, öyle devam edelim. Biraz durduralım videoyu.